Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ben bu modeli hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi 3 renk kullandım. Çimenle yine yeşil ilerledim. Motiflerine beyaz ve açıklıyla kullandım. İplerim 4 katlı oya ipliği polyester. Kullandığım tığım 21 numara. Sizinle birlikte bir motif yapacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar. Şöyle ben videolarımda belirtiyorum. Çektiğim videolarda. Modeli sizlere aktarabilmek için şu ara yerleştirdiğim pırpır sayılarını az tutuyorum. Siz bunları çoğaltarak dip dibe olmasını önleyebilirsiniz. Veya böyle de ilerleyebilirsiniz. Size kalan bir şey. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilerlemişim. 7. de motifin yuvasını kurmuşum. Siz bu sayıyı artırarak çoğaltabilirsiniz ara boşluğunu. Evet arkadaşlar, önce şu pırpırları anlatacağım. Şöyle 1, 2, 3 tane yapmışım. Dördüncüdeyim. 3 tane zincir çekip bir kez doluyorum. Sıradakine batıp ikili bir trabzan yapıyorum. 2 2 çekip kapattım. Ve tepesine 4 zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Hemen yanına giriş yapıp 4 zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrar 3 zincir ve sıradakine battım. Sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, sıradakine battım. 2 2 çekip kapattım. Ve yine 4 zincir, hemen yanına giriş yapıp kapatıyorum sık iğne ile. Yine 3 zincir, sıradakine battım. Tekrar 3 zincir, sıradakine battım. Bir kez doladıktan sonra ikili 2 çekip ikili bir trabzan yaptım ve tepesine 3 zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Pardon, 4 zincirden. Ve evet, bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Ve yine 3 zincir çektikten sonra bir kez doladım ve sıradakine battım. İkili bir trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Son yaptığım pırpırın içine giriş yapıp 6 zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Ardından bir zincir çekip şu uzunlukta bir Örümcek yapıyorum ve tekli ipin içine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve şimdi bir zincir çekiyorum önce. İki ipini alacak şekilde içine giriş yapıyorum örümceğin ve sık iğne yapmaya başlıyorum. Birincisini yaptım. Tekrar içine giriş yapıp yine sık iğne 5 tane ard arda yapacağım. Bu 3 oldu ve bu 4, bu 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu 15. Ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrar bir zincir ve yine aynı uzunlukta bir örümcek. Tekli ipin içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum ve iki ipini alacak şekilde örümceğin içine giriş yapıp tekrar ard arda 15 tane sık iğne yapıyorum buraya da. 4 tane yapacağım böyle ve bu ikinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu 15. Tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine önce bir zincir, yine aynı uzunlukta bir örümcek, tekli ipin içine giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum ve yine iki ipini alacak şekilde örümceğin içine giriş yapıp yine ard arda 15 tane sık iğne yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu 15. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattıktan sonra önce bir zincir çekip yine aynı uzunlukta bir örümcek yapıp tekli ipin içine giriş yapıyorum. Bir zincir çekip ve yine iki ipini alacak şekilde örümceğin içine giriş yapıp ard arda 15 tane sık iğne yapacağım. Ve bu dördüncü, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet arkadaşlar, yine yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi 1, 2 zincir çekip tığ batıda son 2'li trabzanın içine giriş yapıp hemen yanından sık iğne ile bağladım. Ve tekrar 3 zincir çekip tığ batıya iniş yapıyorum. Şöyle sıradakine batıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, bir kez doladım, sıradakine battım. 2, 2 çekip kapattım. Ve yine tepesine 4 zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Hemen yanına giriş yapıp kapattım. Yine 3 zincir. Evet arkadaşlar, çimenimiz böyle devam ediyor. Ben şimdi motif aşamasını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım bir ilmekle. Ve şimdi şöyle motifin yanındaki, evet arkadaşlar, şöyle motifin yanındaki ilk pırpırın içinden giriş yapıyorum. İpimi buraya sık iğne ile sabitliyorum. Ve bir zincir çekip hemen şunlardan 1, 2, 3, 4 tane yapmıştım. İlkinin tepesine ilk sık iğnenin içinden giriş yapıp ipimi buraya sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip aynı yere giriş yapıyorum. Sık iğne ile 5 zincirini bağladım. Şöyle. Tekrar 5 zincir ve şimdi sıradaki sık iğneye giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladım 5 zinciri. Tekrar 5 zincir. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 5 zincir ve yine sıradakine battım ve sık iğne ile bağladım. Her birine 5 tane beşli zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Ve yine 5 zincir çektikten sonra sıradakine battım, sık iğne ile bağladım. Ara geçişte bir zincir çekip ikincinin hemen ilk sık iğnenin içinden giriş yapıyorum ve ipimi buraya sabitliyorum sık iğne ile. Tekrar buraya da önce 5 zincir, ard arda 5 tane zincir çekiyorum. 5'er zincir çekerek 5 tane pırpır yapıyorum. İlkini ilk giriş yaptığım yere tekrar giriş yaparak sık iğne ile bağladım. Ve yine 5 zincir ve şimdi ikinci Şöyle tekrar 5 zincir ve yine sıradakine batıyorum. Tekrar 5 zincir, yine sıradakine batıyorum. Tekrar 5 zincir ve yine sıradakine batıp sık iğne ile kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane yapmış oldum. Yine ara geçişte bir zincir çekip hemen yine ilk sık iğnenin içinden giriş yapıp ipimi buraya bağlıyorum. Ve tekrar 5 zincir ve sık iğne ile bağladım. Yine 5 zincir ve sıradakine battım ve kapattım. Tekrar 5 zincir, sıradakine battım ve kapattım. Yine 5 zincir, sıradakine battım ve kapattım. Tekrar 5 zincir ve sıradakine battım ve kapattım. Şöyle yine 5 tane 5 zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra yine ara geçişte bir zincir çekip sonuncuya giriş yapıyorum şöyle. Yine ipimi buraya sık iğne ile bağladıktan sonra 5 zincir çekip ilk giriş yaptığım yere 5 zincirimi bağlıyorum. Ve yine 5 zincir, sıradakine battım ve kapattım. 5 zincir, sıradakine battım ve kapattım. Yine 5 zincir, sıradakine battım ve kapattım. Evet arkadaşlar, buraya da 5 tane 5 zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve hemen solundaki ilk pırpırın içine giriş yapıyorum. Motifin solundaki şöyle ipimi buraya sık iğne ile bağladıktan sonra 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kolay ve şık duran bir model. Ben son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali böyle gayet şık durdu ve güzel durdu. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben 3 renk kullandım. Çimenli yeşil kullandım. Motiflerine beyaz ve açık lila kullandım. Kullandığım tığım 21 numaraydı. Daha kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.